Yaklaşık 2 saatlik müdahale sonrası son durum. Ama sonunda kazanan biz olacağız. Koronavirüsü yeneceğiz.
Bir uzun yol yürünen, tıpkı hayat gibi bitmeyen bir meşakkat. Her şey ışığı görmek için. Hayat yolunda yeniden yürüyebilmek için. Kimi zaman umutlar tükenip yorgunluk sarsa da dört bir yanlarını, bu kutsal yolun yolcuları asla vazgeçmeyecek. Dünyayı sarsan bu virüse karşı son hasta iyileşene kadar sağlık çalışanlarımız omuz omuza mücadele etmeye devam edecek.
Yılımız kutlu olsun.
Yılımız kutlu olsun.
Yılımız kutlu olsun.
Yılımız kutlu olsun.
Kahramanlarımızın 2021 Uluslararası Sağlık Çalışanları Yılı kutlu olsun.